Sevgili seyirciler, İz Bırakanlar programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Profesör Doktor Muhammed Hamidullah hocamızı yine çok değerli bir büyüğümüzle Profesör Doktor Sayın Salih Tuğbey ile konuşmaya ve merhum Hamidullah Hoca'yı biraz daha yakından tanımaya çalışıyoruz. Şimdi hocam şu soruyla isterseniz programımızın ikinci bölümüne başlayalım. E, Baktığımızda Hamidullah Hoca'nın çalışmalarının önemli bir kısmını Batı dünyasına yürüttüğünü görüyoruz. Sizce Hamidullah Hoca'nın ilmi çalışmalarını Batı dünyasında uzun yıllar devam ettirmesinin nedeni neydi? Niçin Türkiye'de ya da İslam dünyasına değil de Batı dünyasına bu ilmi çalışmalar devam etti? Özel bir nedeni var mıydı efendim bunun?
Efendim teşekkür ederim. Tabii bu konu birçok kimsenin dikkatini çekmiştir. Niçin hoca Paris'e yerleşti? Niçin orada eserlerini, yayınlarını o dillerde, Avrupa Batı dillerinde gerçekleştirdi? Bir kere hoca sadece İngilizce veyahut da sadece Fransızca yayınlar yapmış bir kimse değil. Türkiye dışında e, Hamidullah Hoca'nın Arapça yayınlarını da görmekteyiz, Farsça yayınlarını da görmekteyiz. Urduca ve daha dil, diğer dillere çevrilmiş bir takım yayınlarını da dünya dillerinde de görmekteyiz. Hocanın e, Paris'i merkez ittihaz etmesinin e, kendi iradesi veyahut da seçimi suretiyle tahakkuk etmediğini ben yakından biliyorum. Şu şekilde biliyorum. Hoca tabii benim kendisini tanımamdan çok evvel bin dokuz yüz otuzlu senelerde doktora çalışması yapmak üzere, özür dilerim, önce master yap, çalışması yapmak üzere Osmaniye Üniversitesi e, Hukuk Fakültesi'nde e, batıdaki, yani İslam batısındaki Yemen gibi, Kahire gibi, Şam gibi veyahut e, İstanbul gibi kütüphanelerde dolaşıyor. otuz iki ve otuz üç senelerinde e, Türkiye'ye de geliyor. O arada e, gene üniversitenin talebi üzerine e, doktora çalışmalarını, başarısı gösterdiği başarının neticesi olarak e, Paris'te yürütüyor. Bir doktorasını Paris'te yürütüyor. Aynı senelerde diğer bir doktorasını da Bonn Üniversitesi'nde, Bonn, Almanya'da yürütüyor. Ve böylece bir yandan Fransızcayı öğreniyor, diğer yandan Almancayı da öğrenmiş oluyor. Türkiye'de dolaşmak suretiyle evet Türkiye kütüphanelerinden istifade etmek, Türk muhitlerine de nüfuz etmek suretiyle Türkçesini de bir miktar e, geliştirmiş oluyor. Tabii Farsça zaten Arapça onun e, Haydarabad'da öğrendiği dillerden mesleği itibariyle.
Hocanın Paris'e gelip doktora için çalışmalarını yürüttüğünü otuz üç otuz beş senelerinde biliyoruz ve doktora metnini de otuz beş senesinde Paris'te yayınladığını biliyoruz. Ama nasıl oldu da hoca birdenbire bin dokuz yüz kırk yediden kırk sekizden itibaren e, Paris'e yerleşti? Hoca doktora çalışmalarını Batı'da ve İslam aleminde tamamladıktan sonra ister master ister doktora biçiminde bin dokuz yüz otuz altıda Osmaniye Üniversitesi'nde Devletler Umumi Hukuku ve Hususi Hukuku alanında dersler vermek üzere profesör kadrosuna intikal ediyor bakın. bin dokuz yüz otuz altı senesinde. Bu yıllarını bin dokuz yüz kırk altı senesine kadar profesör olarak Haydarabad Osmaniye Üniversitesi'nde sürdürüyor. Ancak e, e, İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiğini biliyoruz değil mi efendim? bin dokuz yüz kırk beşten itibaren Hindistan'da da büyük hadiseler var.
Evet.
Gandhi'nin hareketleri var ve İngiliz Müstemleke İdaresi'nin buralardan çekilme e, durumları var. Hindistan kaynıyor. Müslümanlar bir yandan bir ayrı devlet kurmak istiyorlar. Bir diğer grup e, Hindistan devleti içinde kalıp İslam cemaati olarak yaşamak istiyorlar. Haydarabad ise Hamidullah Hoca'nın doğup büyüdüğü eyalet biçiminde Türkiye'nin aşağı yukarı yarısı büyüklüğünde bir e, bölgedir. E, buranın muhtar bir müstemleke idaresine sahip olduğunu biliyoruz. Bu o, müstemleke idare, İngiliz Müstemleke İdaresi'nin e, tanımış olduğu bu muhtariyetten istifade edebilmek için e, ve bir müstakil Haydarabad devleti olarak kurulabilmesi için Hamidullah Hoca Paris'te Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın bir takım şubeleri veyahut da kurumlarıyla temas halinde Paris'e geliyor bin dokuz yüz kırk yedi senesinde. Ancak kırk sekizde Hint hükümeti Haydarabad'ı kendi ülkesine askeri güç kullanmak suretiyle katıyor. Haydarabad böylece e, muhtar ve otonom bir müstemleke yapısından birden Hindistan'ın herhangi bir vilayeti haline geçmiş oluyor. İşte Hamidullah Hoca'nın orada bir mücadelesi var. E, bin dokuz yüz kırk yedi e, senelerinde, kırk yedi, kırk altıdan, e, kırk yediden kırk sekiz senelerine kadar Paris'te e, Birleşmiş Milletler nezdinde Haydarabad'ın müstakil bir devlet olarak kabul edilmesini, tezini kabul ettirmeye çalışıyor. Çünkü kendisi devletler hukuku profesörü.
Evet.
Ve bu uzmanlığı sebebiyle de Haydarabad Nizamlık Hükümeti tarafından vazifelendirilmiş, üniversite tarafından da izinli olarak buralarda faaliyette bulunurken kendi devleti elden çıkıyor. Yani Haydarabad e, Muhtar İdaresi, Nizamlık İdaresi ortadan kaldırılıyor askeri güç kullanmak üzere. Hoca bunu protesto etmek üzere çeşitli yayın organlarından mektuplar veyahut da makaleler yazmak suretiyle protesto ediyor ve değişik e, bir takım kurumlara müracaat suretiyle bu istilanın, bu yok edilme, yok etme hareketinin durdurulmasını istiyor.
E, Hint hükümetinin de tabii bu faaliyetleri, Paris'teki faaliyetleri dikkatini e, çekiyor hükümetin. E, Hint hükümeti pasaportunu iptal ediyor. Ve e, Hindistan'a girmesini de yasaklıyor böylece. Yani kendi vatandaşlığından, Hint vatandaşlığından reddediyor ve kabul etmiyor. Ve böylece hoca Paris'e vatansız olarak yerleşmek mecburiyetinde kalıyor. Orada Fransız hükümetine siyasi mülteci olarak kabul edilmesi talebinden sonra bu talebi kabul ediliyor ve bir ikamet belgesiyle hoca ömrünün sonuna kadar Paris'te yaşamıştır. Ne kadar ömür Paris'te sürdüyse. E, ikamet vesikasıyla yaşamıştır ve siyasi bir mülteci durumundadır. Türkiye'ye gelmesinde ve diğer İslam ülkelerini ziyaretinde de bu bir, bir güçlüktü kendisine. Yani kendisi Hint hükümetinden almış olduğu pasaportla Türkiye'ye gelmiyordu, Mısır'a gitmiyordu. Bir o günkü terimle söyleyecek olursak haymatlos statüsündeydi. Yani vatansız statüsündeydi.
Evet.
Bu statü sebebiyle hoca e, Paris'te e, ilmi hayatını sürdürmek mecburiyetinde kalmıştır. Bir seçimle değil. Sürdürmek mecburiyetinde.
Adeta bir sürgün hayatı yaşadı belki.
Evet, sürgün hayatı yaşamıştır. Siyasi mülteci sıfatıyla Fransız hükümetinin gösterdiği müsamahayla. Daha sonra bin dokuz yüz elli iki senesinde bu oldu bittiye getirildikten sonra Haydarabad e, nizamlığı Hint hükümeti tarafından bin dokuz yüz elli ikiden itibaren de e, Centre National de Recherche Scientifique e, Fransız Milli Araş-, e, İlmi Araştırmalar Milli Merkezi'nin üyesi olarak e, orada araştırmalarını sürdürmeye başlamıştır. elli ikide elli iki, bin dokuz yüz elli iki senesine kadar nasıl yaşadı diyeceksiniz. Onu hocadan ben bir miktar dinlemiştim. E, dersler vermek suretiyle bin dokuz yüz elli iki senesine kadar Paris'te hayatını sürdürmek mecburiyetinde kalmıştır. Çünkü Fransız, e, Hindistan hükümeti kendisini Hindistan'a, yani Haydarabad'a sokmuyordu, yasaklamıştı e, bu faaliyetleri sebebiyle. Ee, bu bir tezdi tabii. Nizamlık hükümetinin e, memuru olarak orada faaliyette bulunmasını e, Hint hükümeti protesto etmek makamında böyle söylemişti.
Evet.
Ee,
Şimdi hocam merak ettiğim bir husus var. Tam siz batıdaki hayatından, ilmi çalışmalarından bahsettiniz.
evet.
Muhammed Hamidullah Hoca'nın bu ilmi çalışmaları Batı dünyasında nasıl ilgi görüyor, nasıl değerlendiriliyordu?
Evet.
Layık olduğu ilgi alaka görülüyor muydu?
Umumiyetle Batı e, üniversitelerinde temas ettiğim kimseler hocayı muhafazakar bir ilim adamı olarak tavsif ederler. Yani klasik İslami görüşü müdafaa eden bir ilim adamı olarak görürler. İlim adamlığını kabul ederler fakat e, onun e, seviyesi ancak muhafazakar bir İslami görüşü ve İslam'ın tanıtılmasına racidir derler. E, onun ötesinde e, kendilerine göre gayet tabii e, serbest fikirler serdeden e, ve kendi görüşlerini e, sanki İslami görüşmüş gibi takdim etmeye çalışan bir kimse olarak e, isterler, görmek isterler. Fakat hoca da bu karakteri ben ne Türkiye'de gördüm ne de dışarıdan dinledim. Umumiyetle hoca demek ki e, oryantalistler tarafından, müsteşrikler tarafından e, pek hoş karşılanmayan klasik İslami görüşleri temsil eden bir ilim adamı olarak tavsif edebiliriz. Batı, Batı nazarından bak, açısından bakacak olursak.
Evet. Şimdi Batı nazarından bakacak olursak böyle de. Pekala Muhammed Hamidullah Hoca gerek ülkemiz için, Türkiye için, gerekse İslam dünyası için ne ifade ediyordu? Muhammed Hamidullah Hoca'nın misyonu bizim coğrafyamızda önemli bir misyon.
Evet.
Fakat ne kadar kıymeti bilindi orası da tartışılır tabii.
Evet, bu burada bir paralellik ben şahsen müşahede ettiğimi söyleyebilirim. Türkiye e, bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren e, Birleşmiş Milletler Anayasası'nı imzalamış bir devlet ve hükümet olarak e, kendi hukuki yapısını ve sosyal yapısını da Birleşmiş Milletler'in amir hükümlerine göre e, geliştirmek ve çeşitlemek suretiyle e, bir yenilik hareketleri içine girmiştir. Bundan evvelki yani harp öncesi devreler tek parti rejimiyle gelmiştir. Tabii teşebbüsleri bir kenara koymak suretiyle söylüyorum. Çok partili bir devreye girmek istense bile bu tahakkuk etmemiştir Türkiye'mizde. Edememiştir. Çok tek partili rejiminin getirdiği kültür hareketi kendine has karaktere sahiptir. Bunu burada uzun uzun anlatmak mümkün şey değil, mümkün değil. Bu çok tek parti rejiminden çok partili, katılımcı ve hürriyetçi rejime geçiş Birleşmiş Milletler Anayasası'na göre Türkiye'de kırk altıdan sonra nihayet kırk altı seçimlerinden sonra elli seçimleriyle bildiğiniz gibi bir demokratik havanın ortaya çıkmasına sebep olmuştur. İşte bu elli senesinden sonraki hareketler içinde e, özellikle biz İslam'ın öğrenilmesi, İslam'ın anlaşılması ve İslam'ın yaşanılması istikametinde bir sosyal hareket görüyoruz.
Evet.
Ee, bunun e, bin dokuz yüz kırk altıdan sonra farkına varan hükümetler, Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri, İmam Hatipler Kur'an kursları biçiminde başlatılmış, e, İmam Hatip kursları biçiminde geliştirilmiş ve e, İmam Hatip okulları biçiminde, okulu biçiminde şekillendirilmiş ve nihayet bin dokuz yüz kırk dokuzda, bakın bin dokuz yüz elliden evvel, Menderes devrinden evvel, e, ikinci seçim, genel seçimlerden evvel bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde Ankara Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi açılmıştır. Bu demek ki sosyal bünyeden gelen bir arzu, istek ve tazik ile İslam kültürüne yöneliş ve İslami İslam'ı yaşamak isteyenlerin bir hareketi biçiminde kırklı senelerin sonunda ve elli senelerde devam eden bir hareket olarak karşımızda durmaktadır. İşte Hamidullah Hoca'nın bin dokuz yüz elli bir ve elli iki senelerinden itibaren Türkiye'de e, rahmetli Zeki Velidi Togan'ın mukaveleli profesör olarak davetinden sonra bu paralellik kurulmuştur. E, Hamidullah Hoca'nın geliştirdiği fikirler veyahut da onun yapmış olduğu yayınlar Türkiye'de revaç bulmaya, özellikle dersler üniversitede tehalükle, yani alakayla karşılanmaya e, başlanmıştır. Bu bir yandan e, talebe, yani taliplerin artması, diğer yandan da ilmini vermek isteyen kimsenin buluşması biçiminde Türkiye'de kendisini göstermiştir. Yani hoca ürettiği bilgileri birilerine takdim etmek istiyor ama Türkiye'de birileri de bir şeyler arıyor. İşte bu arama ve arz yan yana, talep ve arz yan yana gelmiş olarak e, Türkiye'de Hamidullah Hoca'nın e, eserlerinin yavaş yavaş hem revaç bulmasına hem de yayın evleri tarafından, sadece yayın evleri tarafından değil, üniversiteler tarafından dahi yayınlanmaya doğru e, hocayı götürmüştür. Ve Türkiye'de gerçekten İslam kültür e, ve ilimlerinin ihyası ve e, ellili senelerden itibaren kurulan e, din eğitimi veren müesseselerde, e, müesseselerde e, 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 ilmin, gerçek İslami ilimlerin e, kabullenilişinde ve okutulmasında hocanın büyük rolü olmuştur. Bakın şurada bir röportaj var. Müsaade ederseniz onu e, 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 Ali Osman Koçkuzu'nun bir röportajıdır.
Buyurun efendim.
E, Hadis Tetkikleri dergisinde Konya'da yayınlanmış bir röportajdır bu. Yani hatıralarını soran bir kimse var. Zekeriya Güler hocamız. Kendisine sorduğu sualler arasında onun verdiği cevaplar var. Bir makale biçiminde yayınlanmış. Ee, E, az evvel ben e, e, hocanın bir de zahit tarafı olduğunu söylemiştim ama benim bu alana giremediğimi ifade etmiştim.
Evet.
Bakın e, bin dokuz yüz altmışlı senelerin başında onun ben İslam e, Hazreti Peygamber'in Savaşları kitabını, yani onun katıldığı savaşlar ve savaş meydanlarıyla ilgili bir yayını vardı. Onu tercüme edip yayınlan, yayınlanmasına vesile olmuştum. E, rahmetli <clears throat> e, Nurettin Topçu Hoca bu kitabı okumuş. bin dokuz yüz altmışlı seneler düşünün. Ki e, Nurettin Topçu Hoca'nın ne kadar titiz, ne kadar e, dakik bir kimse olduğunu ilim bakımından biliyoruz. E, hayranlık içinde bana, bu adamda başka bir şey var. Bu kitap nasıl yazılmış ben anlayamıyorum. Bizim bildiğimiz Hazreti Peygamber'in savaşları çok daha farklı bir şekilde biz öğrendik ve anlatıldı bize. Bu farklı bir şekilde yazmış. Bunda bir şey var Salih, sen bunu bir tetkik etsen diye e, beni ikaz etmişti. Bakın e, işte Ali Osman Koçkuzu hiç birbirlerinden habersiz e, onu bu özelliğine işaret eden bir paragraf var. Burada müsaade ederseniz onu okuyayım. E, e, onun İslam'a Giriş ve İslam Peygamberi adlı eserlerini bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ilk defa okuyan Türk okurları aynı şeyi hissetmiş ve farklı kitaplarla karşılaştıklarını düşünmüşlerdi. Bir ilmihalin çok üstünde, farklı ama çok doyurucu, kısa bir tebliğ. Peygamberimizin Savaşları adlı eserde tutulan yol ki, eser ilk çıktığında aynı hayretle karşılandı. Çizimler, farklı bakışlar, tarihin üzerine yığdığı teressübatın, tortuların altından Efendimizin bu yüce hizmetlerini tanıtmalar bizlere çok değişik geldi. Çok sevdik, çok şaşırdık. Bu Ali Osman Koçkuzu Hoca'nın, ki emekli bir öğretim üyesi, Konya Selçuk Üniversitesi'nde, onun talebelik yıllarındaki hissiyatının ifadesidir. Bizlere çok değişik geldi, çok sevdik, çok şaşırdık. Demek ki Türkiye'de İslami ilimlerin veyahut da İslam kültür ve medeniyetinin tanıtılmasında bir noksanlık vardı veyahut da bir kendine has bir üslup vardı. Bu üslubun dışında Hamidullah